Herkese selam. Sizi Manisa'dan İzmir'e giderken karşılıyorum. Ee, aslında bu videoyu giriş videosu çekmek istemedim. Yani intro çekmek istemedim. Böyle güzel birkaç kesit hazırlayayım istedim. Yapabilirsem yapacağım. Görmüş olursunuz zaten buraya gelene kadar. Biz e, abimle birlikte arabadayız. Babamın yanına gidiyoruz tekneye. E, bizim tekneye gidiyoruz. E, üç dört gün böyle bir aile turu yapacağız. E, hani uçakla falan gidemiyoruz ama abimin uçuşu yoktu, o yüzden birlikte gidiyoruz. Arabayla gidiyoruz. Sabah beşte yola çıktık. Ee, sizin için bu tatili vloglayacağım. Bizim eskiden de yelkenlimiz vardı. Daha sonra e, babam satmıştı onu. Onunla işte mavi tur yapıyordu. Ee, şimdi e, aynı isimle bir tane daha tekne aldık. Çok uzun zaman sonra yani babam aldı. Yıllar sonra yine e, tekneye gidiyoruz. Yelken yapacağız, dolaşacağız. Göcek'ten Bodrum'a gideceğiz. Eee... Böyle umarım videoyu benim gibi heyecanlı bir şekilde takip edersiniz. Çünkü şunu fark ettim. Ne zamanki gezi <laughs> vlogu çeksem, ne zamanki gezi vlogu çeksem sonradan dönüp izliyorum tekrar. O yüzden ben de izleyeceğim sanırım bunları. Abi çalışıyor. Çalış.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Sonunda sizle baş başa kalabildik. Şu an bikinimi giydim ve limandan çıkmayı bekliyoruz. Bir parça bekliyorduk marangozdan, o geldi. Yerleştik, kumanyaları yerleştirdik. Bayağı mutluyum şu an. Ee, bayağı mutluyum. Şöyle size tekneyi gezdireceğim. Ön tarafı. Burada kanomuz var. Burada abimler. Gösteriyorum.
Simülatör oyunları vardı ya. Hep kaldırıyordum uçağı, gidiyordum ama asla indiremiyordum. Hep çakılıyordum, hep çakılıyordum. Her seferinde.
Böyle.
Onların inişi iyice zor. Garip yani biraz.
Bir kere bile normal
Kaptan, kapitan.
Merhaba.
Merhaba.
Bir Google yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Alt tarafta da odalar var. Öyle.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Kilit yukarıda durursa kilitli. Bu aşağıda duracak. Aç. İki parmağından basacak, düz tutacaksın, suyun altına sokacaksın kafasını.
<laughs>
Al. İsteyen alsın hadi.
Bizim tekneyle orada hendek atladıydı.
Ne yapmıştık?
Ya birikinti vardı da koymuştuk içine, herkes devrilmişti ayakta diye.
Hendek. Hendek Savaşı.
Bir daha söyle. Allah Allah.
Yani peki bunun herhangi bir yerde olduğunu hatırlıyor musun? Böyle bir şeyin.
Babam böyle bir hikayeyi unutmuş. Bence de.
Ben sana anlatmıştım, sen oradan hatırlıyorsun.
Ben varım o. Ben çok iyi biliyorum da olduğumu tabii canım.
Ha var mıydı?
Bak nasıl insanı Alzheimer yerine koyuyor hemen ya.
Allah Allah. Ben anlattım sana, sen oradan.
Ben anlatmıştım, sen ondan biliyorsun.
Ben varım ya.
Sen orada yoksun.
Hatırlamıyorum.
Ya ayakta duran herkes oturmuştu yani kışın çok iyi hatırlıyorum.
Ne kadar kötü espriler ya. Çok ayıp.
Bodrum'da
Kimin rakısı bitti? Kimsenin.
Abi orada pirzola var mı çocuklara başka?
bak değişik bir kadraj oldu.
Çocuklara çocuklara.
Şeye bak bir su şişesi böyle.
Buz da lazım bize.
Bir de
Atilla amca şoför göndermişti.
biber acıymış.
Baba, Atilla amca şoför göndermişti. Flying Carpet'ın motorunu kaldırıp kamyona koyup Ankara'ya götürmüştü.
Ben mi dedim onu? Kimin taklidini yaptın?
Nerede olmuştu bu? Ayvalık değil mi?
Ne anlatıyor bu adam?
Evet.
Eti butu erimiş dedi. Yesin dedi.
Domatesle ilgili küçük bir istek yapalım.
İkiye bölüver.
Abi mangalda domatesi biraz çevirir misin?
Ben bu ülke bu yok, o da olmamış.
Diyelim.
Ben bütün domatesleri kestim geldiğiyle.
O da olmamış.
Bir tane domates olmuştu, onu da aldım zaten.
Biraz daha evet. O böyle tam kabuğu pişik diye sıyrılacak derecede seviyor.
Yani bu domates böyle abi bak bu olmamış.
O hiç pişmemiş zaten.
Yani buna müdahale etmek istemiyorum ben şimdi.
E söyleyelim domates atsın bize.
Kaptan orada şiş var mı ya?
Var var, şurada bir sürü var.
Thank you my darling.
Üzülme reis, ben senin için domates isterim ya. Bu kadar canını sıkma, üzme kendini.
Lan Kıvırcık ne yapıyorsun sen? Senin burnundaki ne? Ne takmış lan bu burnu?
Baba sen o değil de o tekele girdiğinde neden maske takmadın?
Hangi teke?
Bu insanlar benim anksiyetemle dalga geçiyor.
Bu insanlar benim biri, birisi abim birisi babam falan dermiş.
Babam İstanbul'un merkezinde maske takmayan tekelin içine girip maskesiz adamın dibine girdi.
Sen gittin sonra ben
Ben de stres oldum korona kapacak diye.
Adamı bir de öptüm mü tatlı.
Neredeyse öpecektin. Neyse ben de stres oldum ya kaptıysa diye.
kaçtı sonra.
Çünkü
Ondan sonra Hırvatistan'a giderken P C R testi yaptırdım. Alayınız yaptırmadınız ama ben yaptırdım.
abi bir gün sonra yaptırdım. Ben arkadaşıma yazdım yoğun bakımda çalışan. Dedi ki bir gün sonra çıkmaz, on gün sonra bir daha yaptıracak dedi.
yirmi gündür var mıydı?
E tamam, şans eseri yok ama.
Cebime bak.
Biz İstanbul'da yaşıyoruz ama. Yüksek risk bölgesindeyiz.
Sonra da bana kızıyor. Sen madem anladın benim neye bozulduğumu niye benim üstüme geliyorsun diyor.
Sen çünkü üstüme geliyorsun. O adam anladı.
O anlamadı.
O adam...
O anlamadığı için boş bıraktı zaten.
Hayır, o sandı ki yemekle ilgili sorun yaşadım sandı. Üstüme gelmedi. Bu bir anlayış göstergesidir.
İşte ben anladığım için geldim.
Bu kız bizim aileden mi lan?
Bilmiyorum.
Hadi bir içelim o zaman ya. Hadi bakalım. Ne yapmıştık?
Ya.
Biz niye içmiyoruz? Abo, enişte.
Orada kuzu şiş var mı?
Aldım.
Bitti şu an.
Jet ski'yi arkadaşa verdim. Şimdi şöyle bak.
Bak taklit geliyor bak.
Bak.
İsim ver.
O altıyı yapalım artık. Abi şöyle bir çakacaksın tokadı. Yani böyle ben hayatım diye düşündüm.
Abi bir şey soracağım.
Heh.
Burnunda kırmızı bir şey var. O ne?
Burnumda kırmızı şey var. Biri boyamış gece uyurken.
Ya senin burnuna bakalım. Dön.
Sivilce var, sivilce.
Dön burnunu döndür. Döndür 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 döndür.
Bak senin burnunda yok.
Burnuna bak fındık reis.
Hadi bakalım.
Yasemin astronot.
Deminden beri içtiğimiz yok, bir şey yaptığımız yok. Böyle oturuyoruz ya.
İçtik abi biz.
Kimin ıslak mendili yok?
Bizim varsa
<laughs> Samimiyetsiz reis.
Bu ne?
Maydanoz.
Lübnanlı değil mi? Sen de mi Arnavut? Vallahi. Ben de.
Öp bakayım.
O kadar üzülür ki motor.
Abin de öp.
Alacağı tekne kırk iki kırk.
<laughs>
çık kıvırcık.
Ben bileti o zamandan alırım katamaranı.
Sen bu işin konforuna tutulmuşsun. Bu işi biz konforu için yapmadık zamanında. Sen?
Abi sen al.
Sen o kadar konforu sevseydin giderdin mühendis olurdun.
Ha.
Bir tane de motoret alırdın.
Yok.
Ha.
Hayır.
Doğru diyor.
Motoret gene almam.
Doğru diyor.
Motor yat alırdın.
Motor at.
Gene al.
Evet.
Motoret alacak param olsun. altı yüz yirmi lagun alırım.
Sen kafayı yemişsin ya.
Bir gemici alırım. Lagundan gezerim gene.
Ben işime başlayayım, kredimi çekeyim, teknemi alayım.
Abi İstanbullu mal sahibi.
Ben de yelken yaparsın. Hiç
Abi diyor
Ah, ah.
bunlara girme.
oturuyor böyle. Yanına yüzerek yanaştım. Merhaba abi dedim.
Hiç duymuyorsun.
Ne iş yapıyor? Ben dedim motoretimi sattım bunu aldım.
Dur bir.
Bir de Suat abiyi alırız yanımıza olmadı.
Şuradan Boğaz'dan çıkıyorum Suat.
Göstermiş gibi olmayayım.
Yelkeni tek Suzuki vereyim
Bak.
Bak geliyor bak. Baba ben yelkenimi alayım, sen gel ben de yelken yap.
Flying Carpet gibi tekne mi vardı ya Fethiye Limanı'nda? Yok işte bak hala yok ama evet.
Sen delirmişsin ya, hala yok.
Ben yürürken bakıyorum yok, sen de biliyorsun bunu. Mümkün değil bilmemen, doğru diyor.
Abi ağlamak değil. Mantıklı olacaksın. Yani rahat nerede yapıyor, yaşıyorsun ona bakacaksın. Yattığın zaman kafana su damlıyor mu damlamıyor mu ona bakacaksın.
Çocuklar söyledi az önce. beş bin euro harcasak bu flying carpet'a.
Ya güverteyi ne yapsam yapayım her akıtıyordu.
Ben hala bunu savunuyorum ya. Ne yapsan yapayım mı?
Niye? La bu salak Fransız niye yapmış da akıtmıyor güvertesi arkadaş?
Abi sana Fransız diyorsun da Rahmi Koç'un bile hala öyle flying carpet gibi tekneleri var adam.
Niye mi? Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ama Rahmi Koç diyorsun bak. Biz Rahmi Koç'tan
Yani?
Yani?
kaşık atacak adam mıyız lan?
Ne alaka ya?
Abi bakamayız ki biz.
Bak, sen o tekneyi kendin yapmadın mı?
Sen bak sen. Ben bütün yaz yirmi iki hafta çalıştığım parayı tekneye gömüyordum. Ben gene kışın gemiye gidiyordum.
Evet biliyorum, sonra sıfır çıkıyordun.
Ya işte tam demin attığım bu.
Biliyorum, ben de senin kızınım. Evde bekliyordum seni.
Ama şimdi ama şimdi iki hafta turdan
Ben sana ne dedim hep? Hep ne diyorum? Planları duruyor mu? Para kazanmıyordu.
Sıfır kalıyordu.
Doğru diyor. Çok masraflıydı, doğru.
İspanya'dan mazot paramı gönderiyordum.
Ben ben lise lisedeydim. iki bin yedi iki bin sekiz gittim.
Şey yapayım bari, meze yapayım.
kırk beş bin lira para harcamıştı sezon açılırken tekneye.
Evet, araba satıyordum ya.
O yıl bak. Bak o yıl.
Bir araba satıp tekneyi yapıyordum.
Bugünün yirmi bin eurosu yani. Başka bir şey konuşuyoruz ama.
Her gün de halat, her gün de halat değiştiriyorum
Biz farklı bir şey diyoruz ama.
altı tane lagun alıp satsam flying carpet olmayacak.
lan. Bugün beş bin liralık halat aldım bak. Geçen gün üç bin liralık invertör, üç bin lira akü, üç sun.
Kabul etmiyor ya, yok. Etmiyor.
Ama o başka.
Biz farklı bir şey diyoruz.
Ben projesini sana vereyim. Sen yaptır flying carpet'ı.
Ya.
Tamam abi.
Yaptıracaktık zaten. iki seneye çıkaracaktık da.
Yaptıracak.
Kapat telefonu.
Bu arada da ben şey soruyorum. Baba planları duruyor değil mi?
Sen bu konuya travmatik bakıyorsun.
Hayır ama bana diyor ki sana nostalji sürpriz yapacağım.
Planları duruyor değil mi baba?
Travmatik bakıyorsun sen.
Lan kapat telefonu dedim. Kafayı mı sıyırdın? Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. iki üç sene çalışıyor öyle. Denizci çekti.
Evet, garanti olsun.
Ben de videoya çekeyim.
Resim de çek.
Sizi seviyorum gençler.
Biz de seni seviyoruz abi.
Bekliyorum sizi.
Ben yani Bozburun Yacht Club'a gitmezsek isyan çıkarım.
Kapatayım, sen yine ver. Abim çok mutsuz.
Sıcak ama ha.
Hayatının aşkını şey yapamıyor.
Başakım.
Bir erkek eğer yükseleni biliyorsa yenge geliyor demektir.
Al. Yengeyi daha çok beklersin.
<laughs> Bu böyle olmaz ama.
Niye? Rakıyı koyuyordun ne güzel güzel oluyordu.
Rakı bitti.
Abi bu ben biliyorum bunu.
Biliyor işte, biliyor.
Başak yükseleni mi abi? Saatten bir şey oluyor. O saatini alıyorsun. on altıya bölüyorsun, sekize çarp bir şey oluyor.
Yeni bir günden herkese merhaba. Saat sabahın yedi buçuğu. Uyandık biz beşte. Havuzlukta uyuduk. Ee, şimdi denize gireceğiz.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Hadi Tuvalet çanta.
And on and on we'll go.
Tuvalet. Evet, tam da şu an benim bağladığım
Senin bağladın mı bu?
ısırma şeyi. Nerede buluyoruz? Bağlamadım bunu galiba ya.
Ben bağladım dün ya.
Sen mi bağladın?
Hmm.
Çok mutlu oldum şu an babam bağladığı için. Not my fault.
Atlayıp alsaydım aslında iyi.
Evet, biri atlayacak sanırım.
Aldınız mı?
Hayır. Alamadım. Nasıl gördün baba ya? Şu an ee, üç saatlik falan yolumuz kaldı Bozburun'a ve herkes dökülmüş durumda. Herkesin midesi bulanıyor. Yasemin'le Alara'nın <laughs> elinde kovalar. Nasıl midem bulanır ya?
On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.